Bir de şöyle bir psikolojiden geçin ki Allah Azze ve Celle hepimize sahabe gibi yaşamayı nasip etsin. Biliyorsunuz ki bu kitap indiği zaman sahabe cahiliyedeydi. Ve Allah Azze ve Celle bu kitabı Resulüne, Nebisine indirdiği vakit bazıları iman etti, ona destek verdi. Allah Azze ve Celle sahabenin iç alemine göre ayetler indiriyordu. Yani Kur'an onlara çok yakındı. Onlar evde yapacakları kötü bir şeyden dolayı Rabbinden korkuyorlardı. Rablerinden korkuyorlardı. Ve kitap o kadar yakındı ki Allah Azze ve Celle onlara o kadar yakındı ki, yakın hissettiriyordu ki kendini, sahabe hal ve hareketlerine dikkat ediyordu. Düşünün, böyle bir ortamda oturuyoruz. Ben bu karşımdaki arkadaşa haksızlık ediyorum. O an ayet iniyor peygambere. Peygamber aleyhissalatü vesselam o ayeti bize açıklıyor. Bu adam nasıl haksızlık yapsın? Düşünün. Yapıyorsa da ya o adam gerçekten kalbi kapkara olmuş bir adamdır ya da yapmaz. Yapamaz yani. Allah'tan korkan bir adam bunu yapamaz. Her an ayet iner diye korkar. Gizli bir şey yapamaz. Gizli bir alışveriş yapamaz. Eşine haksızlık edemez. Çocuğuna haksızlık edemez. İşte sahabe böyle vahyin gölgesinde yetiştiler. Ve bu kitap onların üzerlerine peyderpey olaylar silsilesiyle ne oldu? Cereyan etti ve indi. Ve kardeşler, bu çok önemli bir noktadır. Ancak Seyyid Kutub'un dediği gibi öyle bir kitaptır ki bu, sahabe bunu yaşattığı gibi onlardan sonrakilere de bunu hissettirdi. Hissettirdi. Nasıl hissettirdi? Sizden biri bir sorunu varsa açsın Allah'ın kitabını okusun, yüzde yüz çözümünü bulur. Osman radıyallahu anh'ın dediği gibi, vallahi diyor, sizler kalplerinizi temizlerseniz Allah'ın kitabına doymazsınız. Allah'ın kitabında insanoğlu için her şey vardır ve herkes derdinin çaresini burada bulabilir. Kaçınılmaz olarak bulabilir. Nasıl ki sahabe buldu, onlar da bulabilir diyor Seyyid Kutup. Doğru mudur? Evet, gerçekten doğrudur.